Selamünaleyküm, aleyküm selam diyenlere kalp bırakıyorum. Ee, yine Dragon Mania çekiyoruz. Aa dur, bu kim lan? Gecenin öfkesi galiba geri gelmiş. Neyse, bakarız şimdi klana. Sohbete yazmıştır. Oha, kaç kişi lan? Galiba çok seviyorsunuz beni ha. Dur bir bakalım sesimi duyabileceğiniz mi? Anladınız siz. Det kim lan? Sa aleyh selamun aleyküm. Aktiflik olan var mı? Oha, az önce hayatımın şansını harcadım dört tane. İçinden yüz tane var. Verelim. Oyun bedava ile ejder mi verdi? Bunu verdi bir tane girince. İlk sandık. Oo. Oğlum neden herkes bu ilahiyi ilk de çıkarıyor? Neyse. Düşünsenize şimdi videoda deniyorum böyle. Bana da tekte ilahi çıkıyor. Üf. Lopozito, Zukong, Senju, Dead, Gecenin Öfkesi, Ramal. Ha, bu dündü. Şunları da bir alalım. Ha, bunu diyor. Neyse. V I P. Okidoki. Çok fazla V I P'im var. Oğlum ne oluyor? Hediye geldi. Acaba abone oyun gibi beklesem böyle doksan dokuza kadar falan. Neyse, Dead'in aktif olduğunu öğrendik. Bu arada be-, benimle yarışmak isteyenler varsa beyaz örgüte gitsin. Belki video sonrası bir araştırma için giderim o klana. İlk önce şu acılı kardeşi koyayım. Tamam. Bir tane daha acılı. Şu acıları bir yerleştirmek istiyorum. Ve Rahibe Ejder. Tipin çok iyi. Frigg miydi? Onu, ona benziyor. Yok ya. Frigg'le ne alakası var bunun? Neyse. Benziyor mu sizce yani? Bence benziyor.
Evet. Diğer ilahi ejderleri biraz daha az. İlahi olsa da rahibe ejder tanrısal kuzenlerinin güçlerini verir. Bu minik canavar övücü kükremeleri ve kırmaları ilahileri ilahi kılan şeydir. Ha, bu da ilahi gibi ama az ilahi. Bu ne değişik tabirlen az ilahi. Yakında az tiran, az antik falan da çıkar. Az efsanevi, az destansı, az sıradan, az yaygın, <laughs> az nadir. Neyse. Tipi hoş. Oha, muhafıza iki parça. Cin verdi ama cin zaten bende var. O yüzden ne yapıyoruz? Satıyoruz. Şimdi Eflatuni çekeceğim. Abone oyun çekmişti, ben de çekmek istiyorum. Şu sandığı açalım. beş biletten hiçbir şey çıkmaz ama muhtemelen olsun. Aynen. İlahi çıkmadı ama. Aga be, üç. Olsun, bu da bir başlangıç. Zindanda biraz kasıp normalde biraz daha sandık açarım da video özel. Şimdiki yapmayacağım. Çünkü video uzamasın. Ee, başka ne yapabilirim? Galiba bir şey yapabilirim. Aynen bunu. Rastgele sallayan bakalım. Böyle mi daha iyi yoksa benim bulduğum teknikle mi daha iyi? Aynen, rastgele sallamak şu an daha şanslı geldi ama. Lan. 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 Yok, ben daha fazla açmayacağım. Her açtığımda tekniğim çürüyor çünkü. Oğlum benim tekniğim baştan sona hatalı galiba. Neyse. Bay bay diyelim. Şunun bir fotosunu çekmem lazım. Kapak fotoğrafı için. Neyse. Klan Kara Örgüt katılın. Ee, arkadaşlık kodum bu. Buradan beni ekleyin. Burada ekleyenler var. Söylememe gerek yok artık. Bay bay.